Kalkma vakti geldi. Okula gideceğim. Çok merak ediyorum. Okulun ilk günü olacak. Okulun yolunu da bilmiyorum aslında. Yani şey neydi onun adı? Arabamın şeyiyle bakacağım. Yol şey tarama şeyiyle gideceğim. Şimdi arabamı çıkaralım. Şuradan. Şu arabamı çıkarmak istiyorum. Çıkaramadım. Ha. Şimdi çıkabilirim. Okulun yolunu tutacağım. Bakalım, evet, aşağı iniyorum buradan. Aşağı ineceğim. Ondan sonra şimdi buradan döneceğim. Buradan döneceğim. Buradan gideceğim. Sonra buradan döneceğim. Evet. Geldim. Evet, okulumun ilk günü. Yeni arkadaşlar edineceğim. Çok merak ediyorum. Hem içeri gireceğim. Merhaba arkadaşlar. Ezi'ye bak ya. En arkaya otur. Aa, ama neden? Ha, daha sesi titriyor. Konuşmayı bilmiyor. İlk Türkçe öğren de gel. Aa, peki. Oturdum. Ha, bir de kabul ediyor. Ha, ezik. Ha, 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 ezik. Ha. Ders bitince. Oh, neyse ben artık çıkayım. Okul ders de bitti. Evime gideceğim. Evine gittikten sonra. Üf, evime geldim. Sabahki olanları hiç unutamıyorum. Bana ezik dediler resmen ya. Ben onlarla çok iyi vakit geçireceğimizi sanmıştım oysa ki. Azıcık neyse moralim düzeldi. Şimdi onları unutup uyumaya çalışacağım. Nerede benim kıyafetlerim?
Neyse, Allah'tan şu an azıcık moralim bozuldu. Ama şu an çok erken gibime geliyor. Bakayım saat kaç. Daha saat 9, hiç yatmayacağım. Şu an zaten uykum yok. Birazcık yemek yemek istiyorum. Acaba benimle ilgili bir düşünceleri var mıdır? Ya da beni kıskandıkları için mi böyle düşünceler yapıyorlardır? Çünkü ben hayatımda hiç ezik olmadım. Herkes benimle oynamak için ısrar ederdi. Ben hiç böyle bir şey yaşamamıştım doğrusu. Saat 11 olunca çok uykum geldi. <gasps> Şu dondurmayı buzdolabı dolaba bırakıp yatacağım. Kapat. Şimdi hemen üst kata çıkacağım. Televizyonu da kapat. Şuraya yatayım. Kız sabah yaşadıklarını unutmayınca sabah saat gece 3'te uyanınca sabah mı oldu? Aa, sabah olmamış. Ben demek ki niye erken uyandım. Bakın saat. Oha, saat 3. Ama gecenin 3'ü. Neyse, boş ver. Ben televizyon izleyeceğim. Üşüdüm, soğukmuş. Bu ne ya, çirkin şey. Kusur var dizim. Aha, ikinci bölümü çıkmış dizimin. Bundan son kaçıyordu değil mi? Evet. Kızın çok uykusu gelince. <sighs> Çok uykum geldi, yatacağım ama bu kısa kollu, şu an üşüdüm. Kıyafetimi de değiştireceğim. Zaten bu spor kıyafeti okula giymek için. Bu daha iyi. Bununla yatabilirim. Bu da kısa kollu ama olsun. Yatayım. Kızın kabusu. Ne güzel dışarısı var ya. <laughs> Minik ezikçik burada mıymış bakalım. <laughs> İtme beni lütfen, lütfen itme beni. Ölmek istemiyorum.
Of, hayır, hayır, itmeyin beni, ölmek istemiyorum. Hayır. Aa! Sadece minik bir kabusmuş. Okula geç kaldım. Giyinmem lazım. Siz de sakın arkadaşlarınızı dışlamayın. Onlar size aslında arkadaş olmak için oraya geliyor. Sizlerle oynamayı çok seviyor. Asla arkadaşlarınızla kaba davranmayın. Onlarla iyi vakit geçirin. Ve bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bir de yorum atarsanız çok mutlu olurum. Herkese görüşürüz. Bay bay.